Ben ikiz gibi sanki.
İkiz bunlar.
Üç.
Yok. Bu iki tane ikiz. O tek.
Hı.
Tek değil. Bunun yanında bir dişi var.
He.
E belki yoldaşında satan şey alıp nedir? Çebişini geçsin diyordun.
Na, na, nanca dediğiniz zaten? on sekiz lira dedi. on sekiz lira dedi.
Merhaba düşman diye verdim Zehra.
Aynı.
Aynı mı boyları?
He.
Aynı küçükleri.
O biraz daha küçük. O.
Hadi bana çocukları.
Bu biraz büyük. Bu daha mı iyi?
Bir tane çocuk
Tamam.
seksen lirası.
on sekiz lira diyor işte ya.
Biraz düşman mı hiç? Neyse la.
Beş fiyatı pazarlık şey olsun ya. Tamam hadi o olsun ya.
<laughs>
<laughs> İhtiyar işi olsun.
Kiloya göre.
<laughs> Tamam.
Kaç kilo et çıkar mesela bu?
Hadi o on yedi buçuk, on yedi buçukta hay-, hayırlı olsun inşallah, tamam hadi.
İnşallah.
Ben de aynısını on yediden aldım da burası köy yani. Sonuçta biraz daha burası iyi, daha Veysel.
Seninkiler tekeler var mı bunca boyu?
Var var. Benimki de aynı bunun gibi.
Hmm. Hmm.
E de yani, yani sen köy yerine komşu hakkı olarak ver, be-, beş yüz lira fazla ver, bir şey olmaz.
İki tane alıp ha bundan. Durudan.
Ya yemek olur mu?
Neyse.
Yani çok bir şey demedi Veysel. Piyasaya göre.